Arkadaşlar merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Fatih Hoca. Bugün sizlerle Kunduz'un birinci denemesine bakacağız. Denememiz orta seviye bir deneme. Sorular özenle hazırlanmış kaliteli sorular. Hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Birinci soru. Bu bilgilerden çil sözcüğü ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Baktığımızda yukarıya bir sözlük sayfasını vermiş. Türk Dil Kurumu'nun internet sayfasındaki bir bölümü vermiş. Anlamları, eş anlamı, eş seslisi, kelimenin ortaya çıktığı dil, Türk İşaret Dili alfabesiyle gösterimi. Şimdi Türk İşaret Dili alfabesiyle gösterimi zaten burada var. Bir kere beş olacak. İkinci olarak anlamı zaten sözlükte sözcüğün anlamlarını veriyor. Burada çilin birinci anlamı, çilin ikinci anlamı, çilin üçüncü anlamını vermiş. Anlamları da var. Bir de olacak. Bunun yanında eş anlamı var mı? Çille aynı anlama gelecek bir sözcükten bahsetmiş mi anlamının içerisinde baktığımızda eş anlamına ulaşamıyoruz. Eş seslisi var mı peki? Evet, çilin üç tane anlamı var bakın. Bir hayvan bilimi olarak anlamı var. Orman tavuğu gillerden bir hayvan. Çilin ikinci anlamı var. Yüzde oluşan leke anlamında daha çok benek, leke bu tarzda bir anlamı var. Bir de çilin üçüncü bir anlamı var. Yeni ve parlak, para veya altın için kullanılan bir sıfat olarak üç değişik anlamına yer verdiğine göre eş seslisi de olacak. Eş seslisi, anlamı ve Türk İşaret Dili alfabesiyle gösterimi, yani üç de olmalı burada. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktı. İkinci soru deyimle ilgili bir soru. Bu metinde boş bırakılan yerlerden birine aşağıdaki deyimlerden hangisi getirilemez? Zaman sözcüğünü pek çok deyimde kullanırız. Örneğin davranışlarını içinde bulunan günün şartlarına uydurmak anlamında zamana uymak deyimini kullanıyoruz. Denizli burada. Bir işin gerçekleşmesini engellemek amacıyla oyalanmak, bu anlama gelebilecek bir deyim aşağıdaki şıklarda yoktur. Hızlı hareket etmek anlamında kullanılan deyim ise zaman ile yarışmak. Ceyhan buraya. Bir iş için yeterli süreyi vermek anlamında kullanılan deyim ise zaman tanımak, Bursa'da buraya gelecekti. Zamanını geçirmek, Türk Dil Kurumu'nda böyle bir deyim yok. Zamanını geçirmek ancak bir şey için geç kalmak anlamında kullanılabilecek bir söz grubu olabilir. Cevabımız Adana olacaktı. Üçüncü soru öznellik nesnellik sorusu. Öznellik nesnellik yönüyle farklı olanı soruyor bize. Bakalım, Tong Fu kitabını Samhorn kaleme almış ve dilimize Zülfü Dicleli çevirmiştir. Cümle nesnel yargılardan oluşuyor. Öznellik yoktu. İkinci cümle, kitap insanların birbirine ciddi zarar verdiği dövüş yerine iletişim kurmanın, konuşmanın, sözle hareket etmenin önemine vurgu yapıyor. Önemine vurgu yapıyor ifadesi bu cümleye öznellik katmış. Tong Fu sorunları dövüşle değil de konuşmayla, sözle çözmemiz konusunda bize önemli uyarılarda bulunuyor. Burada önemli uyarı demesi yine aynı şekilde cümleye öznellik katmış. Dördüncü cümle, sorunların ancak iletişim kurularak çözüleceğine inandığım için kitap benim açımdan başucu kitabı niteliği taşıyor. Zaten son cümlede benim açımdan başucu niteliği taşıyor dediğinde yine öznel bir yargı belirtmiş. Bu yüzden farklı olan Adana şıkkıydı.
Dördüncü soru bir yazım yanlışı sorusu. Yazım kurallarından hangisine uyulmamasından kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır? Metne baktığımızda yazım yanlışı hemen ilk satırda bakın. bin sekiz yüz seksen yedi yılının Ekim ayında derken Ekim'in E'si büyük olmalı. Çünkü belirli bir tarih bildiriyor. bin sekiz yüz seksen yedi yılının Ekim ayı, ay ve gün isimleri bir sayıya bağlı olarak söylenirse, yani yıl sayısına veya gün sayısına bağlı olarak söylenirse ay isimleri ve gün isimleri büyük yazılır. Bununla ilgili kuralımız ise Bursa şıkkında belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Bu kurala uymadığı için bir yazım yanlışı vardı. Cevabımız Bursa olacaktı. Beşinci soru geçiş bağlantı ifadeleri ile ilgili bir soru. Bu metinde boş bırakılan yerlerden birine aşağıdaki geçiş bağlantı ifadelerinden hangisi getirilemez? Bakalım. Kara sinekler yaşam alanlarımızda çok sık karşılaşıp rahatsız olduğumuz, özellikle ifadesi buraya geliyor. Özellikle mutfaklarda yemeklerin başında çok fazla gördüğümüz canlılardır. Zararsız gibi görünseler de hastalık yayan böceklerdir. Yiyeceklere konmayı sever. Çünkü neden yiyeceklere konmayı sever? Sebebini açıklıyor. Çünkü yiyeceklerin tadını ayaklarında bulunan tat alma duyularıyla anlar. Sürekli bir yere konan ve gezen sineklerin bacaklarındaki tüylere kondukları yerlerdeki bakteriler geçer. Kara sinekler yiyeceklere konduklarında bu bakterileri yiyeceklere bulaştırır. Ne olur peki? Böylece, böylece sinekler hastalıkların yayılmasına neden olur. Neyi kullanmadık? Üsteliği kullanmadık. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Yedinci soru. Bu metni şu paragraf eklendiğinde metnin dil anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye sormuş. Bakalım metne. Mineraller de vitaminler gibi bedenimizin büyüyüp gelişmesinde, sağlıklı kalmasında önemli bir yere sahiptir. Mineraller kemiklerimizin yapısının gelişiminde, sinir iletilerinin taşınmasında etkilidir. Hatta kimi hormonların üretimine ve kalp atışlarımızın düzenine kadar bedenimizin pek çok işlevinde rol oynar. Eklediğimiz metne bakalım. Kemiklerin gelişimi ve korunması söz konusu olduğunda kalsiyum devreye girer. Demir, kandaki oksijenin taşınması için gereklidir. Potasyum, kaslarımızın ve sinir sistemimizin çalışmasını sağlar. Çinko, bağışıklık sistemimize yardımcı olur, hücrelerin kendini yenilemesinde rol oynar. Burada tek tek bazı mineralleri saydı. Bazı minerallerin neye faydalı olduğunu söyledi. Birinci bölümde minerallerin vücudumuz için faydalı olduğunu söyledi. Eklediğimiz kısımda ise bunu örneklendirdi. Kalsiyumun, demirin, potasyumun ve çinkonun öneminden bahsetti. Yani ortaya koyduğu düşünceyi örneklendirmiş oldu. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. Sekizinci soru. Bu metinde söz edilen etkinliklerle ilgili aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemiştir? Bugün saat on sekizde İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nde Kültür Girişimi Sempozyumu'nun açılış seremonisi gerçekleştirildi. Sempozyumda çeşitli alanlarda dünyaca ünlü kişiler fikir alışverişinde bulundu. Bize miras kalan kültürel zenginlikler ve dünyadaki kültürel etkileşimler konularında konuşma yaptı. Şimdi bu metine baktığımızda ne zaman yapılmış? Bugün saat on sekizde. Var.
İçeriği ne peki? Kültür Girişimi Sempozyumu'nun açılış seremonisi gerçekleştirilmiş. Bu sempozyumda çeşitli alanlarda dünyaca ünlü kişiler fikir alışverişinde bulunmuş. İçeriğinden de bahsetmiş. Peki nerede gerçekleşmiş? Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleşmiş. Nerede gerçekleştiğinden de bahsetmiş. Peki bu sempozyum hangi amaçla yapılmış? Bundan bahsetmemiş. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Dokuzuncu soru. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisi yazarın eleştirdiği durumlardan biri değildir? Klişecilik, kolaycılık, kendimizi yenileyememek. Küçük belleğimizde kalan sözcüklerle idare ediyor. Kendimize ve başkasına da zahmet vermiyoruz. Yakında sadece beş yüz kelimeye sığdıracağız hayatımızı. Konular hep aynı. Konulara göre söyleyeceğimiz basma kalıp sözler de hazır. İşi uzatmaya, yaratıcı gücü çalıştırmaya ne gerek var? Hele hayal gücümüzü bırakalım uyusun. Herkesin dikkat ettiği beden jimnastiği kadar kafa jimnastiğinin önemini kavrayamıyoruz diye bir eleştiride bulunmuş. Şimdi yazarın eleştirdiği durumlar neler bakalım. Konuşurken az sözcük kullanmak. Şurada bahsediyordu, küçük belleğimizde kalan sözcüklerle idare ediyor. Hatta yakında sadece beş yüz kelimeye hayatımızı sığdıracağız diyerek az sözcük kullandığımızdan bahsetmişti. Ceyhan şıkkı sürekli benzer konulardan söz etmek, konular hep aynı, konulara göre söyleyeceğimiz basma kalıp sözler de hazır diyerek Ceyhan'ı da eliyoruz. Denizli şıkkı kendimizi geliştirip yenilememek, buna ise metnin başında kendimizi yenileyememek diyerek değinmişti. Belli bir fikre bağlı kalıp tutucu olmak, burada basma kalıp ifadesi vardı. Bakın şurada altını çizmiş, basma kalıp ifadesiyle bizi bu şıkka çekmeye çalışıyor. Ama belli bir fikre bağlı kalmak değil basma kalıp, basma kalıp ifadeler sürekli aynı şeyi tekrarlamak, yeni bir şey söylememek demek. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. onuncu soru. Altı çizili sözcüğün bu metne kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? Altı çizili sözcük basma kalıptı. Basma kalıp ifadesinin yeni bir şey söylememek, sürekli aynı şeyi tekrar etmek olduğunu biraz önce belirttik. Böyle bir şey arıyoruz. A. Toplantıda özgünlüğü olmayan, bilineni tekrarlayan bir konuşma dinledik. Evet, basma kalıp ifadesi tam da bu. Bilineni tekrarlamak, yeni bir şey söylememek. on birinci soru. Verilen bilgiye göre tabloda sıfat fiilin bulunmadığı kutucuklar beyaza boyanırsa ortaya çıkan şekil nasıl görünür diye sormuş. Yukarıda metinde bize sıfat fiili anlatmış. Hayatımıza anlam katacak fikirlere ihtiyacımız var. Nasıl fikirler? Hayatımıza anlam katacak fikirler. Katmak fiili acak ecek eki alarak fikirler ismini nitelemiş ve sıfat fiil kullanılmış. Diğer cümleye bakalım. Çeşme, köprü, gökdelen gibi simgeleşmiş yapılarıyla tanınır bazı şehirler. Nasıl yapılar diye sorduğumda simgeleşmek fiili mış mış eki alarak simgeleşmiş yapı sıfat tamlamasını oluşturmuş. Burada da sıfat fiil kullanılmış. Diğer cümleye bakalım.
Yapraklarını kışın da dökmeyen bir ağaçtır zeytin ağacı. Nasıl bir ağaç? Yapraklarını kışında dökmeyen, dökmemek fiili an en eki alarak ağaç ismini nitelemiş ve sıfat fiili olarak kullanılmış. Diğer cümle, son maçlarda zorlansak da kazandık sınıflar arası voleybol turnuvasını. Kazandık, dık dik sıfat fiil eki gibi gelebilir size fakat bu çekimli fiil sadece cümle devrik kurulmuş. Yani son maçlarda zorlansak da sınıflar arası voleybol turnuvasını kazandık demek istiyor. Burası görülen geçmiş zaman kip eki bu. Dolayısıyla bu sıfat fiil değildi. Bunu beyaza boyamamız lazım. Diğer cümle, akşama kadar şehrin gezmedik sokağını bırakmamış. Nasıl sokak? Gezmedik sokak, gezmemek fiili dık dik sıfat fiil eki alarak cümlede sıfat tamlaması kurmuş. Diğer cümle, spora meraklı insanlar her sabah koşar bu stadın etrafında. Yine devrik cümle görüyoruz. Spora meraklı insanlar her sabah bu stadın etrafında koşar. Koşmak fiili ağır sıfat fiil eki gibi gözükebilir size ama bu geniş zaman çekimidir. Çünkü sıfat tamlaması kurmamış cümlede. Bunu da beyaza boyuyoruz. Diğer cümle, olası tehlikelere karşı. Nasıl tehlike? Olası tehlike olmak fiili ası esi eki alarak tehlike ismini nitelemiş ve cümlede sıfat göreviyle kullanılmış bir sıfat fiil görüyoruz. Çalıların, büyük kayaların yanından geçip köye doğru koşmaya başladı. Burada da yine aynı şekilde sıfat fiil yoktu. Beyaza boyamamız lazım. Diğer cümle, otuz yıl sürecek dostlukları işte bu olayla başlamış. Nasıl dostluk? otuz yıl sürecek dostluk. Sürmek fiili acak ecek sıfat fiil eki alarak cümlede sıfat tamlaması kurmuş. Dolayısıyla taradığımız yerleri beyaza boyadığımızda Denizli'deki şekli elde etmiş oluyoruz. on ikinci soru söz sanatları ile ilgili bir soru. Tezat ve benzetme söz sanatını vermiş bize. Buna göre aşağıdaki dizelerin hangisinde hem benzetme hem tezat sanatına başvurulmuştur demiş. Ceyhan şıkkına baktığımızda ve böylece bu ömür, bu ömür her dakika bir buz parçası gibi kendinden eriyecek. Bir buz parçası gibi diyerek ömrü buz parçasına benzetmiş. Benzetme var. Semada yıldızlardan, yerde kurtlardan başka. Sema ve yer birbirine zıt iki kavram. Sema gökyüzü demek. Yaşayıp öldüğümü kimseler bilmeyecek. Yaşamak ve ölmek yine burada birbirine zıt iki kavram. Burada da tezat sanatı kullanılmış. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. on üçüncü soru, kelimelerin Türkçe karşılıkları bulmacaya yerleştirildiğinde bulmacanın dördüncü sütunu aşağıdakilerden hangisi olur? Aşağıda Türkçe'ye henüz yerleşmemiş bazı kelimelere yer verilmiştir. Bu kelimelerin Türkçe karşılıklarını cümlelerin içinden bulup bulmacaya yerleştiriniz. Şimdi birinci cümle, sahafların bir kültür ortamı oluşturmak gibi bir işlevi de var. Buradaki işlev sözcüğü dilimize henüz yerleşmemiş olan fonksiyon sözcüğüyle anlatılabilir. Dolayısıyla ikiye işlev yazmamız lazım. İkinci cümleye bakalım. Hastalık küresel olarak büyük bir yıkıma yol açtı. Binlerce insan hayatını kaybetti. Burada küresel sözcüğü de yine dilimize henüz yerleşmemiş olan global sözcüğüyle anlatılabilir. Buraya da küresel yazmamız lazım.
Çocukların hangi alana eğilimleri varsa o alanda ilerlemeleri için ön ayak olmak gerekir. Eğilim sözcüğü ise yine aynı şekilde dilimize henüz yerleşmemiş olan trend sözcüğüyle karşılanabilir. üçe de eğilim yazıyoruz. Çocuk yaptığı tasarımlarla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Tasarım sözcüğü de yine aynı şekilde dilimize henüz yerleşmemiş olan design sözcüğüyle karşılanabilir. Tasarımı da dörde yazıyoruz. Soru bizden dördüncü sütunu istiyordu. Dördüncü sütunumuz burası olacaktı. Cevabımız Adana olmalıydı. Bu metinde ünlü müzisyen sözleriyle neyin önemine vurgu yapmıştır? Ünlü müzisyen bir röportajında çocukluğumda duyduğum sesleri düşündüm. Bunlar kayboluyordu. Beethoven, Mozart, Bach bensiz de yaşardı. Milletimin melodilerine sahip çıkmalıydım. Çünkü onlar bizim kültür hazinemiz demiş. Müzisyenin düşüncelerine sonuna kadar katılıyorum. Bir milletin sahip olduğu renkleri yitirmesi o ülkenin kimliğini kaybetmesine yol açar. Bu bakımdan yerel kültürlerin, geleneksel sanatların korunması gerekiyor. Bu metinde milletimin melodilerine sahip çıkmalıydım diyerek, yerel kültürün korunması gerektiğinden, geleneksel sanatların korunması gerektiğinden bahsederek ulusal niteliklerin gelecek nesillere aktarılmasına vurgu yapılmış. on beşinci soru. Mevlana'nın bir sözü var. Bu cümlede neyin önemine vurgu yapılmaktadır? Garibin hikayesini dinlemek için yine bir garip kulağa gerek. Zira hayata aynı açıdan değil, aynı acıdan bakanlar anlaşabilirler. Aynı acıdan bakanlar anlaşabilir diyerek vurgu yaptığı şey aynı duyguyu paylaşmak olacaktı. Bu da duygudaşlıkla ifade edilir. on altıncı soru noktalama yanlışlığı ile ilgili bir soru. Hangisinde noktalama yanlışı yoktur diyordu. A'ya baktığımızda Salim Bey hayatında pek çok meslekle uğraşmıştı. Marangozluk, mühendislik, öğretmenlik. Bakın burada örnek vermeye başladı. Örnek vermeden önce şurada noktalı virgül değil iki nokta koymalıydı. Yanlış olan kısım burasıydı. B şıkkında Mayıs ayı geldiğinde havalar ısınır, dağlar, tarlalar, bağlar türlü yiyeceklerle donanırdı. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri biz birbirinden noktalı virgülle ayırıyoruz. Bu yüzden Mayıs ayı geldiğinde havalar ısınır dedikten sonra şuraya noktalı virgül koymalıydı. C şıkkı Halil İnalcık Bilkent Üniversitesi'nde yirmi üç yıl ders verdi. Bilkent Üniversitesi'nde derken kurum kuruluş adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz ama burada ayırmış, yanlışlık buradaydı. Denizli şıkkı Fırat ve Dicle nehirleri arasında bulunan Mezopotamya verimli topraklarından ötürü bereketli hilal olarak adlandırılmaktadır. Bu cümlede herhangi bir noktalama yanlışı yoktu. on yedinci soru fiilimsi sorusu. Bu dörtlükteki altı çizili fiilimsilerin çeşidi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Yüreğime zambak çizeceğini bilemedim. Çizmek fiili acak ecek eki alarak sıfat fiili olarak kullanılmış.
B ve C şıkkını elemem lazım. İnince simsiyah ufuklarına mehtap, toz pembe bulutlara tırmanırken sabah, tırmanmak fiili ken eki alarak zarf fiil olarak kullanılmış ve cümleye zaman anlamı katmış. Zarf fiil olmalıydı. Burada sıfat fiil yazan şıkkı Denizli'ye elemem lazım. Cevap şıkkım ortaya çıktı. Yine de son fiilimsiye bakalım. Gördüm ki hayatımız hüsranı alkışlamak, alkışla fiili mekmak isim fiil eki almış. Bu şiir Nurullah Genç'in bir şiirinin biraz bozulmuş hali sanırım. Nurullah Genç'in de buna benzer bir şiiri vardı. on sekizinci soru metin türleri sorusu. Bu metnin türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakalım metne. Ece Ayhan'ın düz yazılarındaki anlam yoğunluğunu yazılarındaki bazı kavramların sözlüğün ötesindeki derin anlamlarını kavrayınca fark ediyoruz. Üstelik düz yazıları okuyunca bazı niteliklerin başka türlü anlatılamayacağını, bazı kavramları sözcükleri kullanmadan bunların yazılamayacağını kabul ediyoruz. Aslında Ece Ayhan bu yazılarla gerçek dünya ile bilinçaltının kesiştiği noktanın imgesel gerçeğini sunuyor. Bu kelimelerden zannımca rahatsız oluşumuzun nedeni ise kelimeleri kendi zihnimizdeki çağrışımlarıyla düşündüğümüz için. Bu metinde bize Ece Ayhan'dan bahsetti. Ece Ayhan'ın edebi yönünden, üslubundan bahsetti. Bu yüzden bu metnin türü eleştiri. Bana eleştiriyi tanımlayan bir şıkkı bulmam lazım. A şıkkı, yazarın duygu ve düşüncelerini içten bir söyleyişle kendisiyle konuşuyor havasında dile getirdiği için metnin türüne deneme demiş, deneme değildi. B şıkkı, amacı bir edebiyat veya sanat insanını her yönüyle değerlendirerek anlaşılmasını sağlamak olduğu için metnin türü eleştiridir. Evet, metnin türü eleştiriydi. Cevabımız Bursa olacaktı. on dokuzuncu soru fiilimsilerle ilgili bir soru. Bu kez kalıcı isimle ilgili bir soru. Aşağıdakilerin hangisinde bu kuralı örneklendiren bir kullanım yoktur? Fiilimsiler kalıplaşarak bir varlığın kalıcı ismi olabilir. Bu durumda fiilimsi özelliklerini yitirir. Bir sözcüğün kalıcı isim mi yoksa fiilimsi mi olup olmadığını olumsuzunu mame ile yaparak anlıyorduk. Eğer olumsuzunu mame ile yapabiliyorsak fiilimsi, yapamıyorsak kalıcı isimdi. A şıkkında pek çok insan gibi siz de fikirlerinizi hayata geçirip muhteşem buluşlar yapabilirsiniz. Burada bulmak fiili ış iş isim fiili eki almış. Evet. Ama icat anlamına gelen bir sözcük olarak kullanılmış artık. Kalıcı isim olmuş. Bulmayış diyemiyoruz. Burada kalıcı isim vardı. B şıkkı limandaki geminin etrafında korumalar vardı. Korumak fiili M M A isim fiili eki almış fakat korumamalar diyemiyorum. Güvenlik görevlisi anlamında kullanılan bir sözcük haline geldiği için burada da kalıcı isim vardır. C şıkkı annemin yaptığı dolmanın tadına doyum olmaz. Dolmak fiili M M A isim fiili eki almış. Klasik örneğimiz. Dolmama diyemiyoruz. Bir yemek ismi haline gelmiş. Burada Ceyhan'ı da elemem lazım. Denizli besinleri dondurma işlemi birazdan başlayacak. Buradaki sözcük dondurma. Dondurmak fiilinden türemiş. Evet. M M A isim fiili eki almış. Evet. Ama bir varlığın adı haline gelmemiş. Yani külaha koyarak yediğimiz dondurma haline gelmemiş buradaki sözcük. Besinleri dondurma işleminden bahsediyor. Bu yüzden burada besinleri dondurmama diyebiliyorum. Bakın olumsuzluğunu da M M A ile yapabiliyorum. Burada kalıcı isim yoktu.
yirminci soru. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangilerinde sebep-sonuç ilişkisi vardır? Cevabımız üç ve dört olacaktı. Üçüncü cümleye baktığımızda güneş orta kütleli bir yıldız olduğu için daha çok yeşil ve sarı dalga boylarına denk gelen aralıkta ışık yayar. Daha çok yeşil ve sarı dalga boylarına denk gelen aralıkta neden ışık yayıyormuş? Orta kütleli bir yıldız olduğu için. Burada neden var. Dördüncü cümlede ancak güneşten gelen ışık gezegenimizin atmosferinde gün boyunca farklı biçimlerde saçılır. Bu yüzden günün farklı saatlerinde onu turuncu ve kırmızı gibi renklerde görürüz. Burada da sebep sonuç ilişkisi vardı. üç ve dördüncü cevabım Ceyhan olacaktı. Bir denememizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer kanala abone değilseniz abone olmanızı isterim. Videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.